Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün beli lastikli, sadece iç kısımlarında dikiş olan pratik yazlık bir pantolon nasıl biçer ve dikeriz bunu göstermek istiyorum. Bunun için kumaşımın benim kendi boyuma göre kullandığım kumaşımın boyu 1 metre arkadaşlar. Eni ise 1,5 metre. Öncelikle kumaşımı gördüğünüz gibi öncelikle ikiye katlıyorum. Ve tekrar katlayıp tam 4 kat elde etmiş oluyorum. 1, 2, 3, 3 ve 4. 4 katlı bir kumaş elde etmiş oluyorum. Şimdi A kısmının ölçülendirmesini nasıl yapıyoruz? O aşamaya geçelim. Kumaşımızı 4 kat katladık. Kapalı tarafı ve açık kenarı benden taraf bakıyor. Eğer kumaşımızın yönü varsa yönüne dikkat ederek ağ çalışmasını yapıyoruz. Benim ağı çalışacağım yönüm bu taraf. Öncelikle beline lastiği de dahil edeceğim için kumaşıma. Lastiğimin genişliği 2. 1 santimetrede 1,5 santimetrede dikiş payı vererek 3,5 santimetreyi burada işaretliyorum. İşaretledikten sonra ölçülendirmeye geçiyorum. Ağımın uzunluğunu 30 santimetre yapıyorum. 30 santimetre. Ağımın genişliğini ise 10 santimetre yapıyorum. 4 santimetre, 4 santimetre ve bu şekilde A görünümünü veriyoruz.
Şimdi iki tane aynı kesimden kumaşımız oldu. Ağımızı kestikten sonra kumaşlarımızı üst üste yerleştiriyoruz ve ağ kısımlarını kapatıyoruz. Şimdi sıradaki işlemimiz dikiş işlemi arkadaşlar. Daha sonra ise ön bel kısmını ayarlamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ağları birleştirdim. Bir yüzüm ön, bir yüzüm arka olacak şekilde çalışacağım şimdi arkadaşlar. Ön olacak kısmı tutuyorum, işaretliyorum. Yaklaşık şurası her ikisinin ortası oluyor. 2 santim işaretliyorum. Ve hafif bel kavisi yayımsı bir görüntü oluşturarak arkadaşlar orada kesme işlemi yapacağım. Evet. Şimdi ön tarafım ve arka tarafım. Bu tam dikişleri üst üste gelecek şekilde iğneliyorum ve dikiş yapacağım bütün iç paçalar boyunca. Dikişte birleştirdikten sonra da belimi lastik çalışmasına geçeceğim.
İç dikişleri de diktim. Şimdi lastiği nasıl yapacağız ona bakalım. Lastiği direkt buna geçeceğiz. Şeritle yapmıyoruz. Şimdi lastiğimizi 4 eşit parçaya ayırıyoruz ve o parçaları işaretliyoruz. Birincisi burada. İkincisi burada. Şimdi aynı şekilde zaten ağlardan belli oluyor. Karşısına gelen taraf ve dörtte birlik taraf. Yine bunun karşı tarafına gelen taraf belli zaten. Ufak bir çıt atalım. Şuraya ufacık bir çıt. Aynı şekilde karşı tarafına da çıt atalım. Şimdi aynen yerleştiriyoruz. Dörtte birlik parçam lastiğimde pantolonumun dörtte birlik bölümüne, çıt attığım yer belli. Lastiğimin de geleceği yer belli. Şimdi gerdirerek dikeceğiz arkadaşlar bu şekilde lastiğimizi gerdireceğiz ve dikeceğiz. Bu kadar. Lastiğimizin dikiş işlemi, overlock'ta dikiş işlemi bu kadar. Daha sonra overlock işlemi bittikten sonra katlayacağız ve temiz dikişe geçeceğiz. Lastiğini de diktim, çevirdim, düz dikişini de attım. Lastik işim de bitti. Şimdi arkadaşlar bu kaç beden oldu? Bunun ölçülerini de size vereyim. Ben 36 beden için çalıştım. Buna göre bir fikir sahibi olabilirsiniz kendi bedeninizle alakalı. Eğer daha büyük beden çalışmak istiyorsanız kumaşınızın eni daha geniş olması gerekiyor. Benim genişliğim arkadaşlar 45 santimetre. 45, 45, 90 santimetre genişliğe sahip bir bol paça pantolon dikmiş oldum. Gördüğünüz gibi paçasını kıvıracağım ve komple işlemim bitmiş olacak arkadaşlar. Ön çalışmamı da şuradan fark edebilirsiniz. Daha aşağıda duruyor. Ön kısmım burası.
Evet.